Ve sizlerle bir araya gelmek adına okulumuza ziyarette bulunduk. Bu vesileyle birkaç tane sınıfımızı ziyaret ettik. Gençler, yani fiziki ortamlarını gördüğümüzde hakikaten eski durumunu görmedim, bilmiyorum ama yeni durumları çok güzel olmuş. Yani fiziki imkan noktasında, fiziki ortam noktasında eğitim öğretimimizi engelleyecek, bizi demoralize edecek bir görüntüden uzak, gayet modern, gayet uygun bir şekilde sınıflarımızın dizayn edildiğini gördük. Bundan daha önemlisi gençlerimizin bu yapılanlardan bir memnuniyet duydukları, gözlerinin içindeki ışıltıdan da belli oluyor. Gençlerimizin rahatı, huzurunu görmek bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Bu anlamda Kadir Şinas, vefalı mezunlarımıza ben çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani bu şu anda ilçemizde depremden sonra bu yıl 2024 yılında toplamda 4 tane okul inşa edildi. Devletimizin imkanlarıyla, kamu imkanlarıyla. 2025 yılı planlamamızda 12 tane okul inşaatı ilçemizde başlayıp en erken zamanda eğitim öğretime kazandırılacak. Bunlar kamu yatırımları, devletimizin imkanlarıyla yapılan yatırımlar. Bunun ötesinde devlet millet el birliği içerisinde, işbirliği içerisinde vatandaşlarımızın da, hayırsever vatandaşlarımızın, iş insanlarımızın da katkılarıyla eksikliklerimizi giderme noktasında yol alıyoruz. Bu anlamda katkı veren iş sahiplerimize, okul aile büyüklerimize, okul velilerimize yine teşekkür ediyorum. Vefa bu olsa gerek. Yani geçmişini unutmamak, geçmiş yıllarda yaşamış olduğu zorlukları, yaşamış olduğu sıkıntıları şu anda o süreci yaşayan gençlerimizin yaşamamaları adına tedbirler almak, aynı zorlukları onların yaşamaması için elinden gelen gayreti göstermek, gençlerimize faydalı olmak, onlarda da bir vefa duygusu uyandırıyor. Yani bu zincirleme olarak inşallah burada Anadolu Lisemizde bir geleneksel hale gelirse bu fiziki ortam donatmayla alakalı olabilir. Buradan üniversiteye kazanıp üniversiteye giden gençlerimize burs imkanı sağlama alternatif olarak olabilir. Bir şekilde bu zincirleme, bu kültürü biz okulumuzda, Anadolu Lisemiz ekseninde tüm ilçemizdeki okullarımızda da bu kültürü yaygınlaştırırsak çok daha iyi olacağını değerlendiriyorum. Ben katkı veren, emek veren hayırsever vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.